Herkese merhaba. İnternette kablosuz kol ararken şöyle bir şey buldum. Markası şu, Rampage. Benim için çoklu uyumluluk önemliydi. Ya PlayStation'ım yok ama bilgisayara bağlarım. Temelde iOS tabletten drone simülatörü için kullanmayı düşünüyorum. Yani uyumlu olacak mı olmayacak mı bilmiyorum ama deneyeceğiz bakalım. Ürünün kutusu bu şekilde. Kıpraşımı da var diyor kutunun üstünde. Özellikleri kutuda yazdığı kadarıyla Bluetooth bağlantısı varmış, titreşimi varmış, tip C'den şarj olabiliyormuş. Bilgisayar Android uyumluluğu var. Kutunun arkası da bu şekilde. Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Şimdi kutunun içinden ne çıkıyor? Kutunun içinden aha da bunlar çıkıyor. Okumam gereken bir kullanım kılavuzu. Genelde okumuyoruz. Cihazın kendisi. Bu da tip A, tip C. Muhtemelen şarj için kullanacağımız kablo. Başka neler var? Bakalım, şöyle bir kart çıkıyor. Nedir bu bilmiyorum. Bir de sticker'ımız var. Şimdi ben bunu internette çeşitli sitelerle araştırdım. Farklı fiyatlar var. Reklam değil, vatandan aldım ben. Çünkü en ucuz fiyatı ben orada buldum. İnternet sitesinden aldım. 1500 civarı. Hatta faturayı da göstereyim şurada. Bak, ödediğim. Ha. Şu da nasıl geçtiğine dair internette. İnternet üzerinden satın aldığımı gösterir belge. Daha kurulumunu yapmadım. Yani kurulum yapmak gerekiyor mu bilmiyorum ama henüz bağlamadım. Bağladıktan sonra da tekrar video çekerim. Kullanım kılavuzu bu şekilde. Ürünü de göstereyim. Ürün böyle sağını solunu da göstereyim. Enteresan bir şekilde şurada 3,5 milimetrelik şey var. Kulaklık girişi var. Arkası bu şekilde. Üstü tip C, tuşlar vesaire. Tuşlara basıyorum. Yani bu verdiği hissiyatı anlamanız zor ama arkadaşlar şunlara bakalım. Aa, bu ne? Bir şey yanıp yanıp söndü burada. Çok enteresan. Acaba şu an Bluetooth'tan mı bağlanmaya çalıştı?
Neyse. Şimdi cihazı şarja taktım. Yani şarjı ile ilgili bir şey demiyordu ama şöyle de göstereyim. Şu an turuncu gibi bir ışık var. Acaba şarjı dolunca yeşil oluyor mu bilmiyorum. Deniyorum. Şimdi gel gelelim bu kolu cihaza bağlamaya. Şimdi kullanım kılavuzuna baktığın zaman 3 ayrı bağlama metodundan bahsediyor. İşte diyor ki PlayStation'a bağlamak istiyorsan önce tip C'yi bağla diyor. Ondan sonra normal kablosuz bağlantıyı yap diyor. Bilgisayar için de yine aynı şekilde. Bir de şeyden bahsediyor işte Home ve R1 tuşu. R1 tuşu internetten baktım şu imiş. Yani üstteki tuş imiş. Home tuşu da zaten bu. Şimdi onu bir deneyelim bakalım. Home tuşu ve R1 tuşuna basılı tutuyoruz. Bak yanıp yanıp sönüyor. Gördün? Şimdi benim tabletimin de Bluetooth'u açık. Arıyor şu an. Şu şekilde çıktı. DualShock 4 Wireless Controller diye. Hop. Bağladı. Şimdi bu bağlandıktan sonra şurası mavi yanıyor. Ben bu kol çalışıp çalışmıyor mu diye şey yaptım. Daha önceden birinden görmüştüm. Gamepad Tester diye bir şey var. Şunu şey yapalım mesela. Şimdi algıladı zaten DualShock 4 Wireless Controller diye. Basıyorum mesela. Şu tuşa basıyorum. Çalışıyor. Şu tuşa basıyorum. Çalışıyor. Şu tuşa basıyorum. Çalışıyor. Yine şunlar. Yine şu çalışıyor mu çalışmıyor mu? Bunları test edebilirsiniz arkadaşlar bu şekilde. Ben testlerin hepsini yaptım. Çalışıyor. Sıkıntı yok. Bir de kendi uygulamalarımda deneyeceğim. Ama ona eklemeye de gerek yok.